Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım.
Swing.
Kaldı, hemen yakaladım. Onlar da sağ olsunlar bastırdılar counter'ları. İlk iki pick Chu ve Akai aldılar. Sonra Eudora falan da geldi.
Don't dress in a gown for the close combat.
Tamam, Karina öldü. Güzel. Hemen buradan ormanı darlamaya tabii ki devam edeceğim. Redini medeni de alacağım, her şeyini alacağım. Ama onun gelmesini bekleyeceğim tabii ki. Güzel, o da öldü. Benim burada olduğumu biliyor büyük ihtimalle.
Some birds are never meant to be caged.
Okey. Enerjim gitti boş yere. Buraya toplanın abi. Buraya gelirseniz iyi olacak.
Show you how to dance in midair.
Tamam, bana atlasa da bir şey değişmez şu anda.
Where are you looking? I am far.
Güzel.
Fully exposed!
Güzel. Hemen buradan devam edelim. Erken oyunu bayağı bir kopardım şu anda. Umarım devamı da bu şekilde ilerleyebilir. Karina'nın ormanlarını kesmeye devam edeceğim.
Any place is within reach for me.
Hemen buradan da aşağıdaki ormanına falan uçacağım. Her şeyini almak istiyorum Karina'nın. Karina kasılırsa canımızı yakar. Akai falan var. Tuttuğu anda beni bayağı canım harcarlar yani.
My brother and I will shoulder the family glory.
O yüzden böyle şeyler yaşanmasın. Herkes mutlu mesut olsun, değil mi? Buff'ımız bitti. Karşının buff'ını alacağım. Ama önce kendi buff'ımı alacağım tabii ki.
Lanny on a surprise attack.
Hemen buraya saldırırsan Karina şuraya gelene kadar pençesiz bunu kesmiş olursak gider onu pençeyle beraber çalarız ama Akai galiba buraya zorlayıp pençemi almaya çalışacak.
Fight alongside you, brother.
Peki. Sen şuraya git. Bırak o çalamaz bunu. Hemen ben karşı ormana gidiyorum.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Gel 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 gel. At W, çok iyisin.
Don't just a little birdie passing by.
Saldır şuna, şunu alalım. Bunu alalım abi. Akai 4 değil değil mi? Değil.
Missing.
Ay.
Lanny on a surprise attack.
Görünmezlikten ötürü.
I am here.
Ay. Aa. Yapma ya. Ölmesi lazımdı.
Step, circle,
Mesafemden çıktı. Kaplumbağa şeye ulti attık. Maviye. Neyse, ormancıları bir tur daha düştü. Problem yok. Ben orayı yine darlamaya devam edeceğim. Akai 4 olmuş ama.
I will fight alongside you, brother.
Vazgeçtim, darlamayacağım. Hemen buradan orman keseceğim. Kardeş, ormanları salarsan mesut olurum. Sana niye salayım yani?
Show you how to dance in midair.
Değişik değişik vücut hareketlerinden anlıyorum yani. Niye bana ormanı salmıyorsun gibisinden de. Git farmını yap lan. Turşu. Dikkat edelim artık tehlikeli bir hale geldiler.
Step, circle,
Haberiniz olsun. İkinci item direkt tank itemi olarak Athena'ya döneceğim. Bunu da belirteyim.
Karina şu an bizim Clint'i kesmek isteyebilir.
I'll show you how to dance in midair.
Çünkü mavisini aldı ve oradan gerçi redine de geçmiştir büyük ihtimalle ya. Çok bir altın farkımız yok. 1000 altın falan. Ciddi bir fark değil. Leomord bu fightların hiçbirine dahil olmadı olsaydı o da kasılacaktı.
Don't dress in a gown for the
6 level olmuş, 2 defa ölmüş adam.
Ult is not ready.
3500 maçı vardı o Leomord'un. Tebrik etmek lazım.
I will fight alongside you, brother.
Kim var ki onun karşısında? Chu var.
Ult is not ready.
Vay canına ya.
Needlework? Not my thing.
Güzel.
Has been slain.
Orada bir tane daha vuracak. Oo ya, yenilenmeye erken bastım. Öldü.
Ally has been slain. Ah, darn it! I went a bit too far. Enemy has been slain.
Hı-hı. Giremeyiz de oraya şu anda. Şu orman tekrar çıkmış olamaz herhalde. Kesmişti onu az önce. Şurada bekleyeceğim. Chu'yu kesmeye çalışacağım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Oğlum niye adamı üzerine çektin ki? Kesecektim ben orayı ya.
Enemy missing.
Dur gelsin şuraya.
Fully unstoppable.
Güzel. Rahat ol. Dakika 5. Buraları alabilirim. Hiçbir sakıncası yok. Hemen şu an Athena'ya dönmezsem bir dakika içinde falan tek yiyeceğim.
Show you how to dance in midair.
O yüzden acilen Athena yapmam lazım.
You destroyed a turret.
Kaplumbağa girmiş. Tamam, girmesine bir şey demiyorum da şu ormancı size bu tarz bir info vermeden girmeyin arkadaşlar şu kaplumbağaya falan yani. Gerçekten girmeyin. Tiksindirtmeyin adamları oyundan yani.
An ally has slain the turtle.
Pençen yoktur, ultin yoktur, mavi alman gerekiyordur, bir şey vardır. Kendi kafanıza göre lütfen girmeyin. Lütfen.
Your team destroyed a turret.
Ana bizim müdür Franco oynuyor lan. <laughs> Müdür ne yaptın ya? Müdür senden Matilda'ya da Estes bekliyorduk.
Not my thing.
Yapma böyle şeyler. Güzel, en azından yani direkt bir yere gank atıp düşüremedik ama ormancıyı çok fazla düşürdüğümüz için koridordakiler rahat takıldılar bizimkiler.
Careful! The enemy is missing.
Baksana Karina'yı 5 defa kesmişiz.
Ally has been slain.
Şak, nazar. Adam kill aldı.
Don't mind me, just a little birdie passing by. Fully exposed!
Oğlum o değil lan.
Some birds are never meant to be caged.
Bu maçtaki ikinci hareket bu. Yanlış yere gidiyor. Onlara gitmemesi lazım.
Any place is within reach for me.
Şu Athena'm bitsin abi. Başka bir şey demeyeceğim şu anda. Şu Athena'm bitsin.
Monster kill!
Bu da bana ulti atmaya çalışıyor da öldün öldün. Ay onu çekseydim var ya efsane olacaktı. Oo, tek yedi ya.
Has been
Aha W attı galiba.
Circle, wing.
Atmamış. Aç o kuleyi. Açabilirler mi acaba? Gençler ben o fight'a gelmem. Üzgünüm. O kadar pikin olduğu bir yere girmem yani turşu gibi.
Me, just a little birdie passing by.
Kanısamış baltamızı yapalım. Zaten mavimiz de yokmuş. Heh, şu ormanı da keselim hemen. Kimin aldığının bir önemi yok. Sen de alabilirdin.
Don't dress in a gown for the close combat.
Problem değildi yani benim için. Bakalım.
Battle spell in cooldown.
Hemen bir tur kaplumbağa alabiliriz. Tekleyemezsin ki o çocuğu. O çocuk tanklaşmıştır.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ne kasmış? Kemer kasmış. İkinci iteme de gidiyor şimdi. Ayaz yapacak. Ver o zaman. Karina'yı öldürmemiz lazım.
Step, circle, swing.
Karina'nın başımıza bela olur. Zaten bunlara çok fazla can ama can çalma da işime yarar ya. Yarar abi, boş ver. Boş ver zırh delmeyi. Keseriz zaten. Karina'dan bayağı öndeyiz şu anda.
In midair.
Level olarak ne kadar öndeyim? 3 level öndeyim.
Killing spree!
Şuraya birinin gelmesi lazım diyecekken. Hoş geldin melek.
I am here.
Sefalar getirdin. Akaya kafama atlamasın.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Allah Allah.
And I will shoulder the family glory. Where are you looking? I am here.
Neyse kesemezler ya.
Don't dress in a gown for the close combat. Legendary! Your team destroyed a turret.
Çık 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 çık.
Kill.
Lord'a girebilirsiniz arkadaşlar. Lord'a girmenizi büyük bir özenle istiyorum ama çok zor.
Surprise attack.
500 defa spamlasam da girmezsiniz siz. <laughs> Ne yaparsın işte, hayat böyle. 500 defa atsam yine girmeyeceğiniz olur orada değil mi? Arkadaşlar Lord almanız lazım. Tamam kesiyorsunuz ama bir şey ifade etmiyor. Lord almanız lazım canlarım benim. Hadi. Bak Leomord girdi. Aferin lan. 3500 maçta turşu. Bir de Clint'i sokabilsek şu Lord'u Allah'ın izniyle.
In midair.
Hadi. Aslanım benim. Vur Lord'a gel. Koçum benim. Koçum benim. İşte böyle.
You tag along inside my shadow.
Güzel. Şimdi sakince Lord'u bekleyelim. Ben de şu yukarıda ormandaki çocukları keseyim. Kesebilir miyim bunu? Güzel. Yukarıdaki elemanı da keseceğim şimdi. Okey.
Some birds are never meant
Kesersin onu herhalde. Güzel. Hemen base atacağım. Base atıp tekrardan buraya uçmaya çalışacağım abi. Yetişirim herhalde. Problem olmaz. Enerjim de fulleniyor çünkü hemencecik.
I'll show you how to dance in midair.
Güzel. Mavimiz de var. Ama biz yine de bir her ne olur ne olmaz diye. Her ne olur ne olmaz diye. Şurayı da bir alalım. Her ihtimale karşı. Güzel. Orada bayağı da oyalandılar. Lord hala ayakta. Ama bizden bir kişi daha ölürse bir işe yaramayacak. Çünkü savunabilecekler. Gerçi Clint ve Aurora'mız var. İş yaparız ya.
I'm planning on a surprise attack.
Öldü o.
Monster kill! My brother and I family glory.
Şuradan birini direkt tekleyebilirim.
Legendary!
Güzel. Ne yazmışlar merak ettim.
Your team destroyed a turret.
Karina Feed'den report IQ olan olmayanlara karşı oynuyorsun. Sui maçın olmayan adama Karina al diyor. <laughs> Ne diyor anlamadım ama bir şeyler diyor galiba kardeşimiz.
Some birds are never meant to be caged.
Şu Eudora'yı keseriz. Oo, Chou geldi. Vurmayacağım, eğlenelim birazcık. Ya da vurayım ya, dur. Ama bitirir miyiz?
I will fight alongside you, brother.
Bitiririz. Vursam şu an base'e bitti ama. Minyonlar o işi gördü zaten. Problem yok. Ah, güzel maçtı. Allah! Oy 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 oy. Güncel kulüp ekleyeceğim. Şimdi bunu aldım, zarif taşı. Şunu yaparız büyük ihtimalle. O yüzden de direkt can itemiyle başlayalım. Size şimdi kulüp modunda Tigreal nasıl oynanır onu göstereceğim. Ama umarım benimle beraber oynarlar. 4 level'a kadar hiçbir şey yapamam. Hasar yemeyi doğru bulmuyorum zaten 4 level'a kadar. Çok açık vermezlerse ben de girmiyorum. 4 level olunca otomatik saldırı işini görüyoruz abi. Boşuna Kufra mesela öldü, gördünüz mü? Alakasız bomboş bir ölüm yani. Satışın bir diğer adı.
Wait a second.
Biraz bekleseniz mesela ben size bu oyunu zaten oynatacağım. Birazcık sadece arkadaşlar.
Initiate retreat. Triple kill.
Adamlar 3 tane kill aldı, paranoid. Beni bekleyin.
Wait a second.
La kardeşim atlama atlama, biraz bekle ne demek?
Wait a second.
Bekle, oynatacağım. Gelsin bir toplaşalım. Ben bunları bir toplu göreyim. Alacağım bunları içime, siz merak etmeyin, durun. Gel. Abi kes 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 kes. Onu da kes. Onu kesemeyebiliriz bu arada. Ultiyi açtırıyor galiba. Tamam güzel. Bu da öldü. Temiz abi. Yine birazcık beklerseniz aynı hareketleri bir daha yaparım sizin için.
Wait a second.
Hayret, bozdu arabayı. Wow. Niye bozdu acaba?
Kes bunu da.
Killing spree.
25 saniye beklerseniz dediğim gibi bir kere daha alırım. Sonra kule açarız. Ben de gider ölür item alır gelirim ondan sonra.
Ally has been slain.
Gel şimdi direkt tuttuk zaten de arkamızda hiç kimse yokmuş. Hasar yemek istemiyorum ya.
Enemy has been slain.
Bana oynuyor turşuya bak.
Double kill.
Oğlum şu an herkes ölü. O zaman farm tutacağız. Kufra geliyor gerçi. Bunları alalım abi. Biraz beklerseniz yine aynı hamleyi yapacağım.
Wait a second.
Bu sefer aynı hamle olmayabilir çünkü şurada fıçı yok. Biraz bekle.
Wait a second.
Bana ayak uydurabilirler mi acaba? W ile içeri girsem bu şekilde oynasam. Bilmiyorum. Fıçının da burada kaç saniye olduğunu bilmiyorum derken
Request backup. An ally has been slain.
bu sefer kimseyi alamadık. Bir kişiyi aldık. Şöyle şunu atalım. Beni bir kesin artık da. Ben bir gideyim şu gardiyan miğferini alayım geleyim.
Ally has been slain.
<coughs> Gardiyan miğferini burada tanklara ilk item olarak çıkmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde hangi çar oynuyorsanız oynayın. 3. ya da 4. item çıkmanızı tavsiye ederim.
Has been an enemy. Our turret is under attack.
Oyun kazanmak istiyorsanız falan filan. Şimdi diğer itemi ne yapalım?
Our turret has been destroyed.
Bayağı bir hasarları var. Ayaz yapalım. Ayaz'dan da öte vazgeçtim. Lanetli miğfer yapalım. Sonrasında da antik zırh yaparız büyük ihtimalle.
Our inhibitor turret is under attack.
Güzel, hepsini oynar bu arada. Orada manyağı var.
Double kill.
Fıçıyı al. Ah be oğlum, boşa kaçırdın lan. Onu da keser.
Shut down. Killing spree.
Aa, onu yemeseydim güzel olacaktı. Biraz bekleyin abi.
Wait a second.
Biraz bekleyin, alacağım bu sefer. Ben ulti fiske değil de fiske ulti daha hızlı buluyorum ya. Yani daha hızlı yapmıyor ama benim elim onu daha hızlı yapıyor. O yüzden diyorum yani. Evet, diğer türlü hiç kaçma şansı bırakmıyor ama benim elim de böyle rahat ediyor yani. Alamadım. 5 saniye beklerseniz bana niye saldırıyorsun oğlum?
Wait a second.
Dur lan. İyi, güzel vuramadı. Van Van düştü 1.
Enemy has been slain.
Bunu bile almış olmam yeterli. Hiç problem değil de.
Double kill.
Kestik mi bunu? Fiskesi yoktur umarım.
Triple kill.
Güzel. Pozisyon gelmiyor ya. İlk tur çektiğimde ne kadar güzeldi her şey.
Enemy rampage.
Şu an yakalayamıyorum ama aynı pozisyon. Saldırmadan beni bir bekleseler, hamleyi ben yapsam problem olmayacak da. Herkes saldırıyor, bu sefer eksik kalıyor. Rakip dağılıyor çil yavrusu gibi. Bu sefer giremiyoruz adamlara.
Kuleyi nasıl açacağız? Bak Guardian Miğfer efsane ya. Abi öğrenin şunu artık lütfen. Hala bak hiç karşımda görmüyorum Guardian Miğfer'le oynayan oyuncu. Kaç defa daha söyleyeceğiz.
Ally has been slain.
Guardian Miğferi buranın en bozuk itemidir. Büyücüler için de kitap öyle.
Wait a second.
Biraz bekle. Biraz bekle. Agresif yapma, gelsinler.
Initiate retreat.
Biraz bekle.
I do not back out. I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
Ha. Çok dağınıklar ya.
Are the shield of the people.
En fazla bir adam tutarım bu şekilde.
Our inhibitor turret is under attack.
Gel.
Unstoppable!
<laughs> Kes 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 kes.
Double kill.
Kufra da çok iyi tuttu.
An enemy has been slain. Unstoppable!
Gel bunu da kes. Oh tertemiz. Bakın şimdi canım yine fullenecek.
Enemy has been slain.
Bu kadar abi. Ama minyon burada minyon hasarları da bozuyor yani şeyi. Guardian Miğferini. Vurun abi. Bir kule daha açarız.
Your team destroyed a turret.
Sonra benim bir tur daha fiskem gelir. Ben bir tur daha oyun yaptırırım size. Sonra kazanır çıkar gideriz.
Your team destroyed a turret.
Kufra ile beraber de bayağı tilt oluyormuş ha. Helal bir araba.
Initiate retreat.
Tutayım mı?
Expectation can be a burden.
Gel. Gel. Kes oğlum kes. <laughs> Kes de bak bu sefer ölmüş olabiliriz ha. Dikkat et.
Double kill.
Çok güzel. Kestiler orayı. Onu da kestiler.
Triple kill.
Onu da keserler. Öldü. Güzel. Evet, temiz maçtı. MVP almış mıyımdır? Büyük ihtimalle alamadım. En üstteki eleman kimse ona gitti galiba. Bruno'ya gitmiştir. Biraz ya şu infoları alın ya.
Victory!
Biraz bekle atıyorum falan. Onlara dikkat etseler bir iki yerde daha çok daha iyi iş yapabilirdim. 0.2 puanla kaçırmışım. Problem değil. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Yeni kahramanın videosunu yarın atacağım. İnşallah Allah'a emanet olun.